Cned hayatta gerçi. Belki de vardır.
Oo.
cNed'den güzel bir vuruş. Hemen kısaya doğru dönmeye çalışacak. Pozisyonu alamadı. Geriye kaçmak durumunda kaldı. Şimdi en azından Heaven altına kadar çekiliyor. Oraya doğru bir paranoya geldi. cNed'in kaçmasına izin verdiler bu arada. Bu büyük bir risk.
Net.
Gambit için.
Burayı denemeye devam ediyor. Şu an smoke'tan yalnız yürümeye başladı cNed. Yarı yolda yakalayacak Net'i.
Ohoho! Bir tane daha vur!
İnanılmaz bir özgüven çaldı cNed. Bıçakları aç. Bıçakları aç. Çıldırt bizi. 2'ye 2'ye getirdi oyunu. Gayet kazanılabilir gözüküyor şu an Acend için. starxo'nun gelmesi lazım yavaş yavaş. Duvar açıldı, bunu kıracak. cNed. Biz ondan daha heyecanlı gözüküyoruz. Bu arada ayaklardan mermileri yedi cNed biraz.
7. Bu arada bir oyuncu Heaven altı, bir oyuncu metal tarafında. Shadows Heaven atlayışına bakıyor. O duvar bu arada bizim için biraz kötü. Çünkü biz görmeyeceğiz atlarken büyük ihtimalle orayı. cNed hemen vurdu.
Oh, gördüm.
Gördü. Shadows'u yakaladı.
Vurdu.
Dördü vurdu ve orada starxo bitiriyor. Biten roundu cNed geri getiriyor ve o
Ekranda.